Öyle gözler gördüm ki dün düelloda. Ben atamayayım diye içlerinden dua eden, ben buradan gideyim diye sevinen ve sayı aldığında mutsuz olan bütün gerçek yüzleri gördüm. Hepsini.
Mahşerin üç atlısı patladı.
Ve bu saatten sonra kartlar Aleyna tarafından yeniden dağıtılır.
Siz üçünüz şimdi yol arkadaşı değil miydiniz beraber? Bu üçlü çok güçlü, biz kadınlar, bizi kimse yenemez.
İleriki zamanlarda onları kendi elimle elemek için elimden gelen her şeyi yapacağım. Çünkü gözlerindeki o korkuyu bir kere yakaladım. Bana elenme korkusunu bir kere yakaladım.
Yeni haftanın kaptanları kim olacak? Takımlar kimlerden oluşacak? Yeni takımlar dokunulmazlıklarda bakalım ne kadar etkili olacak?
Survivor All Star yeni bölümüyle bu akşam T V sekizde.